İnsan hidayete susayacak ki Allah ona su versin. Ama susamadan ya Allah da bize hidayet etmiyor ki demek Allah'a iftira atan müşriklerin işidir. Ne diyorlar müşrikler Kur'an'da? Allah onların sözünü naklediyor. Müşrikler dediler ki Allah dileseydi biz de babalarımız da Allah'a ortak koşmazdık. Bakın ne yapıyorlar suçu? Allah'a atıyorlar. Niye? Onların babaları İblis de aynısını yapmıştı. Dedi ki ya Rabbi sen beni saptırdın. Ama Adem dedi ki ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Bakın ikisi de suç işliyor. Arasında temel bir fark var. Biri rahmani tavır, biri şeytani tavır. O yüzden Allah subhanahu wa teala diyor ki eğer insan veya cin fark etmez. Kim hidayete susarsa şüphesiz biz onu sular bir vaziyette karşılayacağız diyor. O bizi böyle bulacak diyor. Biz onu sulayacağız diyor. Hani hep meşhur bir kıssadır, herkes bilir yani. Çocuğa kadar herkes bilir. Adam biri demiş alimin birine ben Resulullah rüyamda göremiyorum niye deyince demiş ki akşam tuz yala yat demiş. Su içme demiş. Adam niye falan biliyorsunuz kıssayı. Ondan sonra bütün gece sabaha kadar şelaleler görmüş. Demiş şelale gördüm. Demiş ki dilinin yandığı gibi kalbin de yansaydı o zaman Resulullah'ı görürdün demiş aleyhissalatü vesselam. Şimdi insanın kalbi de hidayetle yansa, Allah sevgisiyle yansa, cennet sevgisiyle yansa, cehennem korkusuyla dolsa, ahireti ummakla dolup taşsa kalp, e tabii ki hidayeti Allah bulacak. Allah sözünden dönmez. Allah'ın vaadi değişmez. Allah diyor ki ben isteyene ve dileyene ne yapacağım? Hidayeti vereceğim. Mesele bizim talep etmemizde kalıyor. Mesele bizim hakka teslim olup tabi olmamızda kalıyor. Ama yol öyle bir yol ki sürekli çatallar var. Hiç bitmiyor çatallar. Birinci çatalı geçiyorsunuz, ikinciyi geçiyorsunuz, üçüncüyü geçiyorsunuz, dördüncü de geliyor. Birincide aileyle Allah arasında yol ayrımına giriyorsunuz. Allah'ın Allah'a giden yolu tercih ediyorsunuz. Birinci çatalı geçiyorsunuz. İkinci çatala geliyorsunuz. Kadın çatalı. Nikahladığınız kadın veya nikahlamadığınız, sevdiğiniz bir kadın. Orada da diyorsunuz gene Allah'a doğru bir yol tutturayım. Bitti yok, finish çizgisi yok. Devam edeceksin. Başka bir çatal gelecek. Sonra başka bir çatal daha. Orada başka bir imtihan. Diğerinde başka bir imtihan. Ölene kadar bitmeyecek. اَوَلَمْ يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ. Görmüyorlar mı? Biz onları her sene bir veya iki defa fitneye uğratırız. Fitne eşittir icma ile şirk. Allah her sene Müslümanları bir veya iki defa şirkle imtihan eder.
Bir kere iman etmekle kurtulunmaz. Delili sahabedir. Bedir'e katıldılar. Allah'ın meleklerle yardımını gördüler kendilerine. Uhud'da, Hendek'te, Mekke'nin fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İslam devletini kurup İslam'ı bütün dünyaya yaydığını görmelerine rağmen imtihanları bitmedi. Peygamber hemen vefat eder etmez mürtet olanlar savaşlar, onları tekfir etmek, onlarla savaşmak. Ondan sonra e, ardından başka bir taife hariciler Müslümanlara kafir diyorlar. Sonra mürciyeler, cehmiyeler kafirlere Müslüman diyorlar. Aman Allah'ım yani sahabenin ortasına düştüğü bir tabloya bakın, duruma bakın. E bunlar dün kazanmıştılar çatallarda dönüşleri. E bitmedi ki, ölüm gelene kadar bitmedi. O yüzden Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala da her çatalda kalbi hidayete susayan insanlardan kılsın bizi. Eğer kalplerimiz öyle olursa Allah o her ayrımda, her çatalda bizi ne yapacaktır? Hak olan, doğru olana iletecektir.